Trakya Üniversitesi, köklü tarihi değerlerini çağdaş yapısıyla bütünleştirmiş bir şehir olan Edirne'de yer alıyor. Edirne'de yükseköğretimin temelleri 1974 yılında Edirne Tıp Fakültesi olarak atıldı ve bu fakülte 1982 yılında kurulan Trakya Üniversitesi'nin de ilk fakültelerinden biri oldu. Trakya Üniversitesi kısa sürede gelişerek önemli bir bölge üniversitesi haline geldi. Ülkemizin ve Balkanların en önemli üniversitelerinden biri olan Trakya Üniversitesi, bugün Edirne merkez ve ilçelerindeki birimleriyle bu tarihi kentin eğitiminden kültürüne, ekonomisinden sosyal yapısına kadar birçok yönden önemli katkılar sağlıyor. Trakya Üniversitesi Rektörlüğü, Edirne'nin önemli simgelerinden biri olan tarihi istasyon binasındadır. Paris-İstanbul hattının en önemli istasyonlarından biri olarak 1914 yılında yapımına başlanan ve savaş nedeniyle çok sonraları hizmete açılan bina, aynı zamanda Trakya Üniversitesi'nin kültürel mirasa verdiği önemin bir göstergesidir. Sadece ülkemizin değil, tüm Balkan ülkeleri öğrencilerinin de eğitim görmek istediği bir yükseköğretim kurumu haline gelen Trakya Üniversitesi, bugün modern binaları ve gelişen altyapısıyla eğitim öğretim kalitesini daha yüksek düzeylere çıkarıyor. Bunların yanı sıra akademik ve idari kadrosundaki nicelikle de dikkatleri üzerine çeken üniversite, öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı açısından da ülkemizin sayılı üniversiteleri arasında yer alıyor.
Üniversitenin hemen her biriminde kendi alanlarıyla ilgili eğitim amaçlı kullanılan gelişmiş laboratuvarlar bulunuyor. Laboratuvarlarda öğrenciler modern imkanlarda uygulama yapabiliyor. Trakya Üniversitesi eğitim öğretim faaliyetlerini periyodik olarak düzenlenen çeşitli bilimsel etkinliklerle de taçlandırıyor. Yıl boyunca düzenlenen panel, konferans, seminer ve söyleşilerle öğrencilerin bilgi ve becerilerinin çok yönlü olarak artırılmasına katkı sağlanıyor. Trakya Üniversitesi'nin Merkez Kütüphanesi, Avrupa Kütüphaneler Birliği'nin üyesi, Balkan Kütüphaneler Birliği'nin de kurucu üyesidir. Merkez Kütüphane, kullanıcılarının üretilen bilgiye en hızlı şekilde ulaşmalarını sağlama anlayışı doğrultusunda gelişmiş teknolojik araçları da kullanarak interaktif kütüphanecilik hizmeti sunuyor. Bu doğrultuda otomasyon programına Merkez Kütüphane koleksiyonunun tamamının girişi yapılmış durumda ve kullanıcılar rahatlıkla bilgiye ulaşabiliyor. 8 fakülte, 4 yüksekokul, 9 meslek yüksekokulu, 4 enstitü, 14 araştırma merkezi, 25.000 öğrenci. Trakya Üniversitesi'nde öğrencilerin ilgi alanlarına göre ders dışı zamanlarını değerlendirmek, dinlenme ve eğlenme alışkanlığını kazanmalarını sağlamak ve güzel sanatlarla ilgili etkinliklere katılmaya yönlendirmek amacıyla kültür ve sanat faaliyetlerinde programlı çalışmalar gerçekleştiriliyor. Halen 44 öğrenci topluluğu bünyesinde yaklaşık 3500 öğrenci kültürel, sanatsal ve bilimsel çalışmalar yapıyor. Bu çalışmaların en değerli ürünü de büyük bir coşku ve katılımla üniversitenin farklı mekanlarında gerçekleştirilen geleneksel bahar şenlikleri. Her yıl değişik alanlardan sanatçılar, bilim adamları, gösteri ve spor dünyasından popüler isimler konuk edilerek renkli etkinlikler gerçekleştiriliyor. Bu sunumlarda yöre halkına da ulaşılıyor ve şenlik coşkusu bütün kentle paylaşılıyor.
Sportif faaliyetler de Trakya Üniversitesi'ndeki etkinliklerin önemli bir parçasını oluşturuyor. Spor karşılaşmaları ve spora yönelik diğer aktiviteler, öğrencilerin sağlıklı yaşamlarının ve bedensel gelişimlerinin temelini oluşturuyor. Futbol, tenis, basketbol başta olmak üzere birçok dalda öğrenciler faaliyet gösteriyor. Trakya Üniversitesi'nde yemek hizmetleri özel firmalar eliyle yürütülüyor. Öğrencilerle akademik ve idari personel sağlıklı koşullarda ve diyetisyen gözetiminde 4 çeşit olarak üretilen yemeklerden ekonomik ücretler karşılığında yararlanıyor. Öğrenim görülen dönemlerde günlük ortalama 3000 kişiye, yaz döneminde ise ortalama 1100 kişiye yemek hizmeti veriliyor. Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı Selimiye Öğrenci Yurdu, Trakya Üniversitesi Balkan Yerleşkesi'nin hemen yanındaki 250 dönümlük arazide bulunuyor. 9 bloktan oluşan yurttan 2300'ü kız, toplam 3700 öğrenci yararlanıyor. Yurtta giriş çıkış yapan öğrencinin butona dokunmasıyla kişiye ait parmak izi, fotoğraf ve kimlik bilgilerinin monitörde görüldüğü bir sistem kullanılıyor. Trakya Üniversitesi Erasmus programını Nisan 2004 yılında Avrupa Komisyonu'ndan almış olduğu Erasmus Üniversite Beyannamesi ile hayata geçirmiştir. 2004 yılından itibaren Erasmus programı kapsamında öğrenci ve personele uluslararası hareketlilik imkanı sağlayan ikili anlaşmalar imzalanmıştır. 2011 yılı itibariyle üniversitenin 16 ülkede 54 üniversiteyle toplam 78 Erasmus ikili anlaşması bulunuyor. 2004-2005 akademik yılından bu yana toplam 190 öğrenci yurt dışına öğrenim görmeye gitmiş ve 45 öğrenci Trakya Üniversitesi'nde öğrenim görmeye gelmiştir. Eğitim verme ve alma esaslı olaraksa toplam 40 personel yurt dışına giderken 34 personel üniversitede misafir edilmiştir. Erasmus ofisince her akademik dönemin sonunda bir sonraki akademik dönemin çalışma takvimi ilan ediliyor ve her hareketlilik döneminden önce öğrencilerle uyum çalışması yapılıyor. Uyum çalışmalarında öğrencilere yurt dışına gidene kadar yapmakla yükümlü oldukları görevler, gidecekleri ülke ve üniversiteler hakkında bilgiler ve üniversitenin elçileri olarak sorumlulukları anlatılıyor.
Ülkemizde ve bölgesinde en çok tercih edilen üniversitelerden biri haline gelen Trakya Üniversitesi, gittikçe artan öğrenci sayısıyla dikkat çekerken, eğitimin her alanında binlerce öğrenciyi hayata hazırlıyor.